Zenginlerin dünyada 5 kuruş vergi vermeden nasıl harcama yaptıklarını biliyor musunuz? Hocam, bu dolar milyarderlerinin gelir kaynağı bizimki gibi bordro değil yani. Maaş almıyor bunlar. Özellikle bu Forbes Top 100'deki dolar milyarderlerinin varlıkları genelde hisse senetleri. Sahip oldukları şirketler. Şimdi arada görüyorsunuzdur. Listede bu dolar milyarderlerinin sıralaması arada değişiyor. Biri üste çıkıyor, biri alta iniyor vesaire. Bu arkadaşlar o sıra bu hisseleri satmıyorlarsa bunun adına unrealized gain diyorlar. Yani satılmadığı sürece bu vergiye tabi olmuyor. Peki bu lüks yaşamlarını nasıl devam ettiriyorlar? Çok basit. Gidiyorlar, o ellerindeki unrealized gain ile bunu teminat göstererek bankadan kredi alıyorlar. Bankadan alınan yüksek meblağdaki krediler de vergilendirilmiyor. Ne güzel sistem, değil mi? Ellerinde hem para yok hem de para var. Şimdi buna itiraz edenler olacaktır biliyorum ama bu milyarderlere çok yüksek likidite sağlıyor. Hatta bu o kadar yaygın ki Amerika civarında buy, borrow and die diye bir ifade bile var konuyla ilgili. Kapitalist sistem içerisinde vergi sisteminin de kimler tarafından oluşturulduğunu daha iyi anlamışsınızdır umarım. Siz de temel ihtiyacınız olan eviniz için kredi teminatı aramaya devam edin. Avernias şimdilik out.